Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber ışık deneyimi yapacağız. Ee, kullanacağımız eşyalar şeffaf dosya, alüminyum folyo, e, yağlı kağıt, bir de gözlük.
Canım.
Gözlük. Ee, şimdi bir de lazerimiz var.
Lazer.
Şimdi arkadaşımız bunu tutacak ve biz de ışık arkaya geçiyor mu ona bakacağız. Alüminyum folyoda ışık arkaya geçmiyor, görüyorsunuz ki.
Geçmiyor.
Şimdi yağlı kağıdı deniyoruz.
Şimdi yağlı kağıda bakacağız.
Yakın, yaklaştır bana, ona yaklaştırman lazım. Yapıştır. Geçti mi?
Yan az. Az geçti.
Birazcık geçti.
Tam değil.
Şimdi şeffaf dosya deniyoruz.
Şimdi şeffaf Şeffaf dosya. Şimdi de, de tam geçmedi yani. Az geçti.
Şimdi gözlüğü deneyelim.
Tam geçti.
Gözlük camında tam geçti.
Tam geçti. Şimdi bunda az geçti. Bunda geçmedi. Bunda da az geçti. Bunda geçti. Tam geçti.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Bizi dinlediğiniz
Teşekkürler.